Ekmek yiyorum, çıldıracağım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bravl starsoynuyoruz. Sen bile böyle bomboş ne yapacağız? Harita yapacağız. Ne bok yapmamızı bekliyordunuz? Hemen girelim. Ödüllerimizi alalım. Girelim. Ekmek arası ekmek yok. Şaka tabii ki. Ekmek arası ekmek mi yenir oğlum? Böyle ekmeğin arasına alıyorsun, ekmek koyuyorsun, yenir mi? Siz de bugün ne yapacağız? Ne yapacağız? Harita yapacağız. Ben bir ödüllerimi alayım hemen. Hop, dur lan. Ben bunu alırım. Harita yapacağız şimdi. Haritaya böyle geliriz. Ben birkaç harita yapmıştım da. Bunlar hepsi boktan harita yani. Ben şimdi haritamın adını ne koyayım? U U U U. Oyun bir dakika. Şöyle yapamaz mıyım? İzinsiz. U U U. U tamam. Oyuncu modu ne ya? Olmuyormuş. Şimdi en sevdiğim modu yapacağım. Savaş topu. Bunlar. Tamam, bunlar böyle dursun. Şimdi ben ilk önce bak dekorasyonları yapacağım. Ya ben eskiden birkaç harita yaptım da. Yani onlar biraz bok gibi oldu. Şimdi de video fikri bulamayınca dedim böyle bir şey var. Dedim buraya Stars'a gireyim, bunu yapayım. Çok güzel olmaz mı? Bekleyin arkadaşlar. Bir yere gittim geldim arkadaşlar. Şimdi hop. Letter. He, ben niye oraya koydum oğlum?
Bu harita nasıl yapacağım şimdi ya? Çok da kararsız kaldım ha. Nasıl yapsam? Çok kararsızım şu anda. Ben birkaç tane denedim de. Bugün değil ama oldu. Çok eskiden de. Tamam, şimdi yerleştirme. Dikey yansıt. Pardon, bir dakika şu bloğu. Tamam. Neler yapalım? Şuraya koyalım. Dur ya, böyle ikili koymam ben. Boklar burada ya, bana ne? Tamam yok lan, bu iyi, bu iyi. Bu şekil iyi. Ben kelle alalım bir dakika. Nerede lan burada? Bu modda kelle yok muydu? Gerçekten kelle vardı ha. Şimdi tamam, biz de böyle yaparız. Dikey yansıt yaptım. Tekli olsun ya. Tekli. Tekli daha iyi. Bunlar ne ki, ben böyle. Ben bunlardan anlamıyorum ki. Mesela burada ama kelle yok muydu? Tamam, kaydet. Ne yapayım oğlum ben? Çok az boşluk varmış. Tamam, bir dakika, ben ne şöyle yaparım. Vallahi hiç koymayayım yani. Kaydet. Harita kaydedildi. Aha, çık tamam. Şimdi oynayalım. Bir dakika, ben bir şunları alayım. Harita oluşturucu. Ben dostluk savaşı. Benim haritam buram. Var mı bir diyecekleri? Burası da benim haritam. Çok güçlüler lan. Bu ne? Ya bekle ya abi, bu ne ya? Top ortada.
Ya ben o kadar oynuyorum. Yani niye bir şey olmuyor? Tamam, topa hemen koşmayın. Adamlarda biri var ama yani. Biri var, ben nasıl alayım? Adama vermişsin bir tane beri. Bana veriyorsun bibi. Ama o adamlara vursa ben yere yapışırım. Allah bilir. Ya. Tamam, onu öldürdük. Koşun, at bana, at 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 at. At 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 at. At. Yes, gol. Birinci gol. Lan gidin lan. Gidin. Bu ikinci gol. Ne oldu lan? <laughs> Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Abuzettin Nurlu Batçak. Ama ne vermiş? Botça bak ya. Şimdi lan kayalım lan siz. Konuşma. Konuşma. Yemin ederim ki döverim. Beri yine çıktı oğlum. Ya bunlar niye hepsi beri? Bot bir gol attı. Ah lan. Ben giriyorum lan hepinize hiper şarjıma. Hiper şarjla girdim adamların hepsine. Yoksa alamazdı ki. Bir de oynayalım. Ya kupa kazanmıyoruz da haritamıza yani bakıyoruz. Test ediyoruz. Lan ne? Birinci gol. Yani bu goller. Biz kendimizi böyle boşuna geliştirmedik. Ya biraz oynayalım ya. Arkadaş da girse bize ama davet ettik.
Oo, bu ne ya? Adamı buz ışık yılı almış. Ben buz ışık yılı almıyorum ki. Tamam bir dakika, böyle bir şey varsa alayım. Ben kupa kasmıyordum değil mi? Bak unuttum. Yoksa ben buz ışık yılını alırdım. Al bak şimdi göreceksiniz siz. Şimdi buz ışık yılını aldım. Istagozdan dayak yiyeceğim. Ben... <coughs> Ya. Ya gel lan. Gel nasıl? Gel bot 5. Gel sen. Gel ulan. Gel sen. Bana ne sıkıyorsun gerizekalı? Bot 2. Sen gel. Öldürdüm bot 5'i. Ya nasıl? Bir gol bile atamadık. O gerizekalı niye orada duruyor? Ya nasıl? Nasıl abi ya? Ya sen gel lan, sen gel. Hayır. Lan gücü sonunda aldılar. Ben ne yaptım orada? Çok büyük bir hata yaptım. Ne? Sen kime? Babalar sözünü tutar. Gel. Hepsini öldürdüm bak. Son gücüme kadar dayandım. <gasps> Hayır. Koşun. Ya 5 kiloluk insan. Ya gerçekten botsunuz ya. Ya botsunuz ya. Zaten bot. Tamam hadi 11 dakika kaldı. Lütfen arkadaşlar videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani eğlenceli güzel bir gün geçirdik sizinle. Videomuza bak yine diyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biz videoları öyle süs diye koymuyoruz. Yine söylüyorum, videomuza like atın ve abone olun. Ve görüşürüz. Bye bye.